Kendi tövbene mi güvenmiyorsun? Allah'a mı güvenmiyorsun? Peygamberine mi güvenmiyorsun? Neye güvenmiyorsun? Cehennemle tehdit eden Allah'tan korktun. O sözüne güvendin. Tövbeni kabul edeceğim. Rahim ve Tevvab olan Allah'ı konuşuyoruz. Demek ki bu bir tuzak. Bu tuzak sayesinde iblis hızımızı kesiyor. Sonumuzun Allah diyen yürek, Allah için yürüyen ayak, Allah için tutan el, Kur'an'a bakan göz, zikir yapan dil sahibi olmadığımız günlere rastlasın diye şeytan bizi geçmiş takıntılarımızla, geçmişe takılmış hayatımızla sömürmektedir. Basiretli mümin, gerçekten Allah'a iman eden mümin böyle davranmaz. Bana Allah günah işleme demişti. Ben işledim. Sonra tövbe et dedi. Tövbemi yaptım. Şimdi de ben seni günah işlememiş gibi kabul ediyorum buyurdu. Gerçek budur. Bu gerçeği biz şahsımız için de uygularız. Karşımızdaki öbür Müslüman için de uygularız. Uluslar için de uygularız. Çocuklarını diri diri gömen Arap milletini Allah kabul etmedi mi? Yunus Aleyhisselam'ı denize atlayacak kadar bunaltmış bir milleti Allah tövbe edince huzuruna kabul etmedi mi? Kimi kabul etmedi Allah? Kimin tövbesini kabul etmedi ki? İnat eden, kendi tövbesinden kendisi bile şüphe eden, Allah'ın tövbeleri affedeceğine dair sözüne itimatsızlık anlamına gelecek çıkışları ve sıkıntıları olanlar hariç Allah herkesi affediyor. Bu konunun özeti olarak değerli kardeşlerime, özellikle genç hanımefendilere, genç delikanlılara, kardeşlerime, evlatlarıma diyorum ki geçmiş günahlara tövbe ettikten sonra takılı kalmakla güya onları tefekkür eden, vicdan azabı çeken roller yapmakla bir zamanlar Kabe put doluydu, şimdi biz orada nasıl tavaf ediyoruz demek arasında çok bir fark yok. Ya senin tövben tövbe değil, yani fetih gerçekleşmedi, ya da Allah'ın sözüne güvenmiyorsun. Namaz niye kılıyorsun madem Allah'ın sözüne güvenmiyorsun? Tövbelerimize güvenelim. Bir daha dönmemeye kararımız hayatımız kadar ciddi olsun ve dönmeyelim. Kulluğumuzu da yaptıktan sonra Allah'ın izniyle en güzel tövbeleri yapan ve cennet sözüyle Allah'a geri dönen babamız Adem Aleyhisselam'la cennette buluşan çocuklarından oluruz inşallah. Hepimize tövbelerimiz mübarek olsun. Hepimize Allah günah işlemeyeceğimiz hayatlar, işlersek de tövbe ile temizleyeceğimiz hayatlar nasip etsin. Takıntıdan hepimizi muhafaza buyursun.